O S M iki bin yirmi birde Everton ile Şampiyonlar Kupası'na Winners Cup mücadelesinden üçüncü bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Liverpool'a karşı oynayacağız. Ee, averaj takımı olarak e, grubumuzda yer alan bir takım. Kısaca <laughs> biraz uzattık ama bugün güzel bir tarihi fark istiyoruz. Liverpool'dan acaba e, geçen bölümün sonunda denk gelmiştik. E, bir oraya, oraya denk gelenleriniz bilir. Liverpool'un intika şey Liverpool diyorum. Beşiktaş'ın intikamını almak isterim dedim. Güzel olur dedim. Acaba Beşiktaş'ın intikamını alabilecek miyiz bugün? Merak ediyorum. O zaman maçı başlatalım. Mutlaka galibiyet almamız lazım. Beraberliğe hiç tahammülümüz yok. Çünkü kaybedersek ve kazanamazsak, yani üç puan alamazsak garanti bir şekilde bu gruptan çıkma ihtimali çok zora kaçabilir. Ancak şu şekilde kaçabilir aslında. Juventus yenerse Real Sociedad'ı biz biraz geride kalacağız. Sıkıntı olacak bizim açımıza. Real Sociedad kazanırsa sıkıntı yok. O zaman ne yapalım? Videoya geçelim. Videoya geçerken de bir like'ınızı alırım. Like atmadıysanız, abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Yakında taktik videolarıyla da karşınızda olmayı düşünüyorum. Ve maça hızlı başladık. Dakika iki, gol gelmedi. Bu arada uzun bir aradan sonra gün hava aydınlıkken bir video geliyor. Artık biliyorsunuz yaza doğru havalar daha geç kararıyor. Videolarımız yavaştan e, aydınlık zamanlarda denk gelmeye başlayacak. Gün içerisinde yani. Oo, arka arkaya fırsatlar Liverpool'da. Ben yedek ağırlıklı çıkmaya çalıştım. Umarım biraz sıkıntı yaşamayız yani. Ne kadar yedek çıkarsak çıkalım rakipten her türlü daha güçlü kalıyoruz. Harry Kane'den bugün güzel goller bekliyorum. Harry Kane pasını attı. Bakalım asist olur, asist olur. De Paul geliyoruz. Dakika sekiz. De Paul kaçırdı. Bayağı pozisyonlu başladı maç. sekiz dakikada ikişer fırsat. İki takım adına da sekiz dakikada. Hızlı hücum. Lautaro Martinez uzak köşeye vurarak gol atmaya deneyecek. Haydi Lautaro. Lautaro gelmedi gol. Marquinhos için bir sarı kart. Dakikalar on yedi. Kimi güzel orta. Kimmich'e geldi top. O ortayı kim açtı? Yanlış hatırlamıyorsam. Kim açtı hatırlamıyorum. Ama Kimmich'ten gol geldi. Joshua Kimmich. Güzel bir gol. bir sıfır. Asiste De Paul'dan. Osimhen ilk defa forma giydi bu mücadelede, bu turnuvada ama gol gelmedi. Osimhen. Osimhen, Harry Kane. Takımımızın yarısından fazlası ilk, ilk defa maçlarını çıkıyordu. Üçüncü maçını. Harry Kane'den yine güzel pas. Yine De Paul'u bıraktı kaleciyle karşı karşıya. De Paul dakika otuz yedi. De Paul vurdu dışarı. Bir fırsat daha kaçtı ilk yarıda. De Paul Arjantin, Arjantin, Arjantin'in orta sahamız. Rakitic bir sarı kart. Hadi be, ilk yarıda bir iki sıfır olayı çok iyiydi. Bayağı şut çektik. Güzel fırsat yakaladık. Sadece bir sıfır ama sıkıntı yok. Öndeyiz. İkinci yarıda ben bu skoru farkı açacağımızı düşünüyorum.
Çok beklemeden o zaman ikinci yarıya geçelim. Hadi bakalım. İkinci yarıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tüm hızımızla güzel pozisyonları ilk yarıda yakaladık, değerlendiremedik ama ikinci yarıda değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bir sıfır e, isterse dünyanın en kötü takımı gelsin. Her zaman riskli bir skordur. Bir gol atarlar, beraberliği yakalarlar, defansa yatarlar, bir daha gol atamayız. O yüzden tehlikeli e, bir gol atmamız lazım. Dakika elli, Liverpool ikinci yarı güzel başladı ve iki fırsatla başladı. Serge Gnabry, Martinez'e Osimhen güzel bir ikili oynuyorlar. Osimhen için şut şansı, aman dikkat edelim. Dakika elli iki, neye dikkat edelim ki? Osimhen iki sıfır. Kafam gitti bir anda. Dedim dikkat edelim. Dikkat edin. Dikkat edin diyecektim. Yine güzel bir orta De Paul'dan yine Kimmich'i buldu. Kimmich'le geliyoruz. elli dört. Joshua Kimmich kaçtı. Osimhen'den de bu arada gol geldi. Arada kaynamış olabilir. Joshua Kimmich'ten de direkt İsmail'den, İsmail'den güzel bir orta. Martinez'e. Martinez Roveşata'ya kalkacak gibi gözüküyor. Lautaro Martinez kaçırdı. Bu maç sekize gitmez ama sekiz olurdu. Dakika elli dokuz. üç gelmedi. Maç sonunda bir şey söyleyeceğim sizlere. İsmail ve Löngüle güzel bir ikili oynuyorlar. Löngüle için şut şansı. Haydi Löngüle. Dakika altmış iki. Gol gelmedi. Sıkıntı yok. Löngüle. Frenkie de Jong için bir sarı kart. Yine güzel ve tehlikeli bir orta De Paul köşe vuruşlarını bu maç çok etkili kullandı ve üç olmadı. Martinez. Martinez bugün çok kaçırdı bakalım. Bir gol atabilecek mi? Atarsa çok iyi olur. O Cemşit ilk, ilk defa bir fırsat yakaladı. Üçüncü maçı. iki sıfır olsun bizim olsun, güzel. Bir tane atarsak güzel olur diyecektim ve penaltı. Frenkie de Jong. Top ağlarımızda yapacak hiçbir şey yok. Penaltıdan attılar. Yemesek daha tatlı olurdu. Hocam bir de penaltı bize çalışsan son dakikalarda. Aman. Son düdük geldi, hakem doksan artıları uzatma eklemedi ve maçı iki bir kazandık. Son dakikalarda yediğimiz penaltı golü istemesek de yapacak hiçbir şey yok. De Paul gerçekten güzel bir korner ustasıydı. Bu maçta çok etkili kullandı. Güzel bir taktik, güzel bir maç. Hak ettiğim skoru, skoru hak ettiğimi düşünmüyorum. Daha farklı bir skor olabilirdi. Çok net bir şekilde. Bakın kuş şurada arkadaşlar. Bakın ok işaretine bakın. Şurada. Nasıl gösterebilirim ki size? Ha bak.
Selamı var size şımarığın. Evet, şimdi biz maçımıza geçelim. on sekiz Kimmich'in golü, elli iki Osimhen'in golü, iki sıfır, seksen yedide Frenkie de Jong'un bir köşe vuruş şeyi penaltıdan attığı golle durum iki bire geldi. on beş şuta sekiz şut var. yedi kornere sekiz korner daha üstünler. Oha. on üç faul, on altı faul, dört şut, dört şut, altmış iki, otuz sekiz top oynama oranları yüz yirmi dokuz. Biz onlara, onların yarı sahasında yüz yirmi dokuz, bizim yarı sahamızda yüz yirmi iki oynamış. O kadar da kötü oynamamışlar ama dediğim gibi yedek kadro yine de çok daha üstün ve fazlasıyla skoru daha da fazla yapabilirmişiz. Hak ettiğimiz bir skordu. Hak etmediğimiz bir skor aldık ama sıkıntı yok. Juventus'un yenmesi bir tık ras etti ama galiba hepimiz altı olduk. Bu çok çekişmeli bir lig olacak. Kaybetmeme, kaybetme lüksümüz yok. Burada bir sıfır iki sıfır altı bir bir Chelsea, beş iki Manchester'lara bak sen. Uf, üç üç Ahmet Ertuğrul. Ben onları yazmayı unuttum ya. Rennes üç tane daha atmış. Maritimo dört iki. Bol gollü hafta olmuş bugün. Uf. Bayağı gollü maçlar olmuş. Güzel maçlar da var. Yarın bir sonraki bölüm yine Liverpool'a karşı. Ve hakem Cüneyt Çakır. Vay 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 Cüneyt Çakır. Deniz Aytekin de diğer hakem. Oha. Nasıl denk gelmiş ya? Buradaki hakemler gözükmüyor. Evet, şöyle lig tablosuna bir göz atalım. altı altı altı. Uf, şu çekişmeye bakın ya. Averajlarda bir, üç, iki. bir, iki, üç yani. Juventus liderliği aldı. Ha, burada o dört, pardon, ne ikisi ya, dört. Ee, burada üç, dört gidiyoruz. Aha. Manchester United üç, üç. Rennes şu an ligin e, e, turnuvanın en iyi takım diyebiliriz. Rennes şovunu yapıyor. Biz kaçıncı sıradayız burada? Çok iyi değiliz ya. Sağlık olsun Yiğit Alp'te e, dördüncü sıradaymış. En golcü oyuncu şu an beş golle Rennes'den Neto. Burada arkasından Rennes'den yine Doku, Mane diye gidiyor. Asist krallığına baktığımızda Toni Kroos Rennes'ten dört asist. Koke, Havertz, Milinkovic ve Ronaldo'da üçer asistler arkadan geliyor. En çok katkı veren Neto beş, Ma- Mane beş ve Heung-min Son beş. Burada Son Heung-min yazıyor ama ben Heung-min Son diye okumayı seviyorum. Kadro olarak da bir nokta iki milyar iki buçuk bir milyar iki yüz kırk üç milyon euro ile Manchester United birde, arkasında yine Manchester, sonra Chelsea Chelsea geliyor ve sonra da bizim grubumuzdaki Real Sociedad değil galiba bu. Yani bizim Real Sociedad burada kırk yedide, biz elli üçte kaldık. Ne antrenman ne transfer yapabiliyoruz. Oyuncu da satılmıyor. Ee, diğer grubumuzun diğer takımlarından o geç. Juventus nerede ya? Ha, buradaymış. Onlar da elli dörde gelmiş. Oo. Evet, istatistik olarak da ortalama maç başına üç buçuk golde şu an. İlk üç ilk üç maçlar itibariyle yapılan üç maç itibariyle yetmiş yedi transfer yapılmış. Şu ana kadar sadece üç, üç tane maç yaptık. üç tane de hazırlık günü geçti. Toplam altı günde sadece yedi, yetmiş yedi transfer.
Ortalama oyuncu parası da altmış üç milyon euro. Bize ne kadar var? Vallahi tam altmış üç civarında bir şey var. <laughs> altmış dört milyon var. Evet. E, Winners Cup'ta güzel bir galibiyet aldık. E, bir sonraki maça da yedek çıkar mıyız? Hiçbir fikrim yok. Deplasmana gideceğiz çünkü. Bakacağız diyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Diyeceğim başka bir şey kalmadı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın o zaman. Bay bay.